Arkadaşlar ben neredeyse burada. Creeper. Elveda. Gelme buraya. Ben buraya en iyisi arkadaşlar ya. Kapımı kapatayım böyle, yoksa böyle olmayacak. Harbi böyle olmayacak. Arkadaşlar. Hadi gidiyoruz. Çok büyük bir macera. Güm güm. Güm güm güm. Güm güm. Hadi bitsin bir yer. Ne taraf gidiyor? Hadi, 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 hadi. Arkadaşlar tekrar kıracağım bunları hepsini. Aha oradaki su bitiyor, bitti. Şimdi geldik buradaki sıkıntılı suya. Hadi bit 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 bit. Oha şükür bitti. Büyük bir macera atlattık arkadaşlar. Çok büyüktü bu macera. Arkadaşlar şu an çok büyük bir maceraydı bu. Şimdi biz şöyle bir kendimizi temizleyelim. Kemikler gitsin. Arkadaşlar ilk önce ne yapıyoruz ki biz yani? 5 tane biz kaç tane şey almıştık? Hatırladım. Heh. Şuradan şöyle bir su gelsin. Şuradan şöyle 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 çok güzel su geliyor. Oh oh. Şuradan şöyle arkadaşlar. Şuradan böyle. Şimdi burada balıklar arkadaşlar rahat rahat keyifle yüzecekler. 4 tane almıştık biz bundan. 1, 2, 3, 4. <laughs> Bakalım. Ana! Hadi güzel bir yüzün siz. Görev tamamlandı. Birinci bölüm, ikinci bölüm. Ben bunları nasıl yapayım yani arkadaşlar? İlk arkadaşlar internetimiz geldi. Yani iyi ki geldi. Ay ay ay. Bu nasıl bir maceraymış yani. Macera değil. Yani macera değil, sanki gizemli bir şeylik yaptık yani. Bu ne? O kadar yani. <laughs> Ben de dur, yanlış koyduk. Arkadaşlar ben şunları bir koyayım. Anam. Ben şöyle.
Ben arkadaşlar artık video bitireceğim yani. Ne yaptım ben epey bir manyaklaştırdım bu videoyu. Epey yani size demek istediğim çok uzattım. Ben 30 dakika mı ne yaptım? Neyse arkadaşlar bugün <laughs> video bitti. Ekran sağda ve solda bir tane video çıkmıştır. İzlemediyseniz o videonun üstüne tıklayarak videoları da izleyebilirsiniz. Ben de o sırada yaptığım şeyleri düzelteyim. Kameramı kapattın değil mi? Dur bir kontrol edeyim abi. Sen de kes bak. Kamera sen hiç şanslı değilsin ama. Her böyle şey dediğinde hiç kapatmıyorsun. Ben şunu tamir edeyim. Hadi şunu ben çok sevmiştim ya. Tekrar yapacağım. Çok eğlenceli gibi. Hop. Tövbe tövbe. Kamera aslında bakıyorum hala. Bakıyorum abi. Bak sen. Ondan sonra şunları şöyle bir yapalım. Kapatmamışım abi. He tamam o zaman kapatmadıysan ben de... Ne kapatmadın mı? Evet abi. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Hoşçakalın, bay bay.